Evet, 2024 solstice günlerimiz ve yeni bir yengeç yeni ayıyla baş başayız. Hepimize güzel dileklerimizle yeni bir dönemde hayırlı uğurlu olsun diyorum. Solstice günleri bizler için çok önemli. Önümüzdeki bir yılı aşağı yukarı kaba haliyle gösterebilen verilere sahip oluyoruz. Bu görüşmede, bu anlatmak istediğim bu sefer size böyle burçlar üzerinden değil ama daha farklı bir konudan bahsetmek istiyorum. Solstice üzerinden daha ziyade. Şimdi bizim ülkemizdeki görünümü bu sefer biraz daha farklı. Şu anda hem solstisi hem yeni ayı bir arada yaşama noktasındayız. Solstice'in getirdikleri bize neler yaratmış? Ben kaba haliyle size biraz bahsetmek istiyorum. Bu solstice şöyle bakınca yani 5, 6, 7 Temmuz günlerinde bu derecelere geliyor güneş ve o güneş o noktaya geldiğinde hepimizin önümüzdeki bir yıllık süreçteki hareketlerini ve yaşam alanlarındaki böyle bir kaba halini göstergeler halinde bize vermiş oluyor. Size astroloji olarak söylemeyeceğim ama olgu anlamında söyleyeceğim. Mesela 2000 yıllık dönem olmuş bir başlangıç, bir 2000 ekonomik kriz yaşandığı için o dönemde sonrasında bir ekonomik krizin getirdiği bir süreçle beraber bir başlangıcı tetikliyor ve haritada bunu tam veriyor zaten. 2002'de o ekonomik krizin akabinde bir seçim döngüsünü tam veriyor ve bir seçim ve iktidar değişimi olgunlaşmış ülkemizde. 2003'te de askeri konuları ön plana çıkartıyor ve askeri konularda ya da askeri sistemde bir takım revizyonlar ve uygulamalarda farklılaşma, rol dağılımları ya da dağılımlarda değişimler var. Çok kaba ve çok düz bir ifadeyle başlangıç ve kendini göstermesi, ortaya çıkması ve sonuç vermesi olarak düz mantıkta söyleyeceğim bunları size. Çünkü burada çok bugünümüze benzeyen bir döngü 2005'te var mesela. 2000'deki mesela ekonomik krizin arkasında bir başlangıç var krizle beraber. 2021'de yeni parti kuruluşları var. 2022'de seçim ve iktidar değişimleri var. 2003'te askeri konular var. Şimdi 2005'e geldiğimizde de yine bir ülkemizin üzerinde, yükseleni üzerinde bir yeni ayla aynı benzeri bir olgu var. Harita göstergesi var. Uluslararası bir takım başlangıçlar ve yine başlangıç anlamında birlik ve oluşumlarda hareketlilik ve ivmeler veriyor.
Şimdi diyeceksiniz ki bunu niye anlatıyorsunuz böyle? Şimdi geliyorum, merak etmeyin. 2005'te o başlangıç var ya, işte uluslararası ticarette bir Avrupa Birliği süreci, işte basın, iletişim kanallarında bir takım farklı kararlar alınmış. 2006'da da Başbakan Ecevit'in vefatı ve iktidar değişimi oluyor. Yine Soltis'in etkisinde de bunu görüyorsunuz. Ürün vermeye başlıyor. Yani başlıyor, kendini hareket ettiriyor, gösteriyor ve bir sonraki döngülerde de ürününü görüyorsunuz. 2007'de bir referandum yapılmış mesela Başbakan Ecevit'in ölümünden sonra referandumda işte Cumhurbaşkanı'nı halk mı seçsin, meclis mi seçsin konusunu gösteriyor. 2008'de bu sefer hukuk sistemine dokunmuş. 2009'da iletişim ve yeni ticari kanallarda başlangıçlar var. Şu anda en yakın olarak emsal anlamında yeni başlangıcı çok net gösteren 2005. Diğerleri de çok net. Mesela işte bu gezi olayları arkasından kalkışma olgularını, o Temmuz olaylarını tam net görüyorsunuz. Başlıyor, ilerliyor, kendini gösteriyor. Şu anda bunlardan biraz daha farklı bizim bu yaşadığımız yeni ay ve soltis günü. Soltis günü güzellikler getirsin. Yengeç burçlarının doğanları hepinizin doğum günü kutlu olsun. Ancak burada bu dileklerin yanında güzel dileklerinizi iletin, 8 yıllık döngüleri tekrar başlatın diyorum ama bu ülkemizin üzerindeki döngüde bakıldığında bu diğerlerinden biraz daha farklı bir segmente oturuyor. Yani sanki bir yeni ay, dolunay değil de sanki bir tutulma etkisi gibi gösteriyor. Şimdi bu tutulma etkisi de şeyi tetikliyor. Bir önceki bu yılın ilk dolunayı değil de ay tutulmasındaki etkilerin üzerinde çok büyük etkisi var. Oradaki vaat edilen ve o konular üzerindeki tetiklenmeleri çok net gösteriyor. Hemen onun, yani sanki orada biz zaten yeni ay ve ay tutulmaları ve güneş tutulmalarında diyoruz işte bu kadar etkisi var. İşte bazısı 6 yıl etkili, bazısı 3 yıl etkili falan filan. Biz bunları söylüyoruz ama şimdi bu tam neredeyse o etkilerin üzerinden hareket ediyor. Bu çok önemli bir şey. Pas geçilemeyecek konular var burada. Orada diyor ki yani hukuk sisteminde bir revizyon ya da bir zarar görme varsa bu onun ürünlerini verecek bir döngünün içinde olduğumuzu gösteriyor. Yani orada bir start vardı hukuk sistemiyle ilgili. Şimdi bu onun artık açığa çıktığı döngülerdeyiz, günlerdeyiz.
Arkasından gelen 8 Nisan'daki güneş tutulması da orada ciddi bir ekonomi göstergeleri vardı. Ekonomik göstergelerin ürünleri o günlerde başladı, kararlar alınmak zorunda kaldı ya da alındı. Şimdi hep beraber vergi <laughs> çarpanlarıyla her gün yüz yüzeyiz. Sokağa çıktık, vergi, eve girdik, vergi, işte çay aldık, vergi, işte başka ne aldık? Her şeyi aldık, nefes aldık. Çok şükür şu an nefes alırken vergi vermiyoruz. Ama yaşam vergisi gelir mi? Abuk subuk hiç beklemediğiniz noktalardan vergi görebilirsiniz, şaşırmayın. O döngüler orada 8 Nisan güneş tutulmasının etkisiyle başladı aslında. O günlerde ben çok konuşmak istemedim. İçimden gelmedi. Görüyorsunuz ama söyleyemiyorsunuz. Şimdi burada bu yeni ay, bu yengeç yeni ayı o kadar sert etkilere ve şeylere maruz ki, çünkü şu anda tam da düğümlere kareyiz. Yani bu yeni ay o kadar net göstergeleri var. Hukuk sisteminde ne yaptıysanız bu zamana kadar, neyi revize ettiniz, hangi kararları aldınız, ekonomide ne aldınız <laughs> ya da neyi yaptınız ya da yapmadınız. Burada diyor ki sistem bize, gökyüzü, köprüden önce son çıkışı geçtik, artık öyle bir şey yok. Ne yaptıysan kar ya da zarar olarak bunun sonucunu artık yani şöyle yaşamak zorundasın. Kontrol edilemeyecek bir sürece girdin. Mesela diyorsunuz ki hastanız var hastanede. Ya bir göreyim onu, 2 dakika göreyim. Ona bir şeyler anlatmak istiyorum. Tamam diyorlar, gör, gir yanına ama o seni anlamayacak. Etkisi yok artık. Yani hastaya bile bir şey anlatsanız da kendinizle ilgili çabanızı gösteriyorsunuz. Çünkü hastanız bile belki de diyor ki, belki kafa sallıyor ya da gözüyle hareket ediyor. Yani etkisi yok. Çünkü bu şu anki gökyüzü o kadar sizin sistemde yöneticilerin, bireylerin aldığı kararların bu zamana kadar yaptıkları, yapmadıkları, sorumluluk alanlarında her ne varsa elinizde, heybenize neyi koyduysanız artık diyor ki karar sizin dışınızdan çıktı her şey. Biz bunu böyle Uranyen'de diyoruz ki kadersel. İşte kadersel bir sistemin içinde yeni bir başlangıç yaşıyoruz. Standart bir yeni ay değil, standart bir solstis günü değil. Bunu paylaşmasam, söylemesem dayanamazdım. Gördüğüm şeylerin hepsini söylerim ama bu başlangıç ne zaman kendini Daha net hepimize hissettirir. İyi mi başlamışız, kötü mü başlamışız, ne? Bir de yönetemiyorsunuz bu başlangıcı. Onu derseniz 2026. 2025'in sonunda yılbaşına doğru ürün vermeye başlayacak buradaki başlangıçlar. 2026'nın ortasında da bir iktidar ve yönetim kademesinde bir takım değişimleri var. Ekonomik bir revizyon ya da bir tekrar bir start var ama bunu ekonomik start daha ziyade 2026. 2025'in sonuna kadar şu anda alınan kararların ya da bir diyelim ki fide ektiniz, meyve verme süreci 2025 sonu. Şu anda daha basite indirgersek, yani böyle daha anlaşılır söyle Sinemcim derseniz, tamam, çok daha standart söylemek anlamında Uranyen'e bakınca diyorum ki havacılık sektöründe bir takım olgular görebilirsiniz. İlla havacılık sektörü olması gerekmiyor. İnsansız hava araçları belki günümüze indirgenecek ya da yaşantımızda daha ön plana çıkmış olacak bu yeni ay ve bu başlangıçla. Dronlarla ilgili belki uygulamalar çok fazla ön plana çıkacak. Yani havada gördüğünüz her şey, hayvanlar, zaten bu solstice her zaman için hayvan konularını ve köpek konularını verir. O güzel canlılarımız, dostlarımız, bu konularla ilgili doğru kararlar alınması adına umudumu koruyorum. Ama bu konuların öne gelmesi ve öne çıkması normaldi zaten, bunu bekliyorduk. Genel anlamda baktığınızda daha düz, işte Uranyen'in dışına ya da düz bir natal anlamda bakarsak istikrarsızlık, ekonomide inatçılık <laughs> veriyor bu yeni ayımız bize. Deniz ulaşım sisteminde bir takım hareketlilik, boğulmalar, deniz kazaları olabilir. Yani bu konular ve ani olabilecek, işte inat ettiği için ani tepki görebileceğiniz olguları da yaşayabilirsiniz. Bacaklarda sorunlar yaşayabilirsiniz. Kaval kemiğinde ani çıkan aksilikler yaşayabilirsiniz. Genel anlamda herkesin haritası değil ama kimin haritasını tetiklerse bunları görebilirsiniz.
Ve bu yeni ayda, bu solstice döngüsünde böyle iktidarda ya da yönetim kademelerinde ya da şirketinizin ikinci adamının çok ön planda olduğunu duyabileceksiniz. Onu çok daha böyle nasıl diyeyim size, hiç bu kadar önde olmasını beklemezdiniz ama bir anda işte onun sağ kolu, veziri çıkmış da hep o konuşuyormuş gibi görebilirsiniz. Onun sistemi nasıl yönettiğini daha net görebilirsiniz gibi gibi olgular biraz daha ön planda olacak. Yani ben satranç üzerindeki vezir dedim ama hani böyle sağ kolu ya da ikinci adam rolündeki karakterleri biraz daha ön planda görmeniz mümkün. Bunlar olacak. Gizli kalan şeylerin üstü kalsın, üstünü örtsün dediklerinin kontrol edilemez bir şekilde ortaya çıkma ihtimalleri var. Burada bazı baskılar ve hukuk sistemiyle ilgili bir direnç var ve bu dirençle ilgili olumlu olumsuz olguları duyacağız. Yani gizli şeyleri çok fazla üstünü örtemeyecekler ya da işte 2000 bilmem kaç yılında yaşanmış bir takım olguların ortaya çıkması gibi. Aa, bu böyle miymiş, şimdi haberimiz oldu falan diyeceksiniz. Bazısı diyecek ki ben anlamıştım zaten böyle olduğunu. Bunlar ortaya çıkacak. Böyle üstünü örtmeye çalışıyorlar kumla kumla falan ama onlar böyle pıtır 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 ortaya çıkma noktalarına gelecek. Devlet kademelerinde, otoritede bir takım revizyonlar göreceğiz buralarda. Yani bir de cezaevlerinde ölümler olabilir. Cezaevi konuları biraz ön planda olabilir. Omurga konularımız, omurgamız, kemik yapısıyla ilgili konularımız ön planda olabilir. Zaten kemik yapısıyla ilgili işte dizlerde ve kemiklerde, kaval kemiği gibi yolgalarda vücudu zayıf ve hiç beklenmedik, işte ne bileyim belli bir yaşın üstündedir ama yürürken bir ayağını bir kramp girer, takılır, otururken böyle bir küçük şeyler, aksilikler yaşayabilir birçoğumuz. Bunları veriyor. Ve hiç mesela biraz daha şöyle söylersem, hem bunların sağlık ve bakım konuları ön planda olacak. Sağlık sektöründe yeni bir takım hareketlilikler var. Bu daha önce alınmamış, böyle kenarda kuytuda kalmış, işte hamle yapmaya teşebbüs etmişler ama yapamamışlar, beklemiş, hasır altı edilmiş konuların sağlık konusunda, bakım ve hizmet konularında yenilenme ve bir takım başlangıçları duyabilirsiniz.
Yani alkol konularında da var. Zaten orada da bir anladığım kadarıyla bir takım ekstra vergiler oralara da geldi ve maliyetlerde bir artış sağlandı diye biliyorum. Uluslararası ticaret çok ön planda ama silah üretimi, silah ticareti, Orta Doğu'nun bağlantılı olarak bu konuların bize yansıyan kadarını duyacağız diye görüyorum ben. Yani buralarda yani nasıl diyeyim size, silah ticaretinin ne kadar önemli, ekonomileri nasıl yönettiğini ya da ekonominin ne kadar önemli. Çünkü Amerika'nın biliyorsunuz silah ticareti ve yönetim, işte Rusya ile olan hikayeleri ve günümüzde Rusya'nın savaş ve Putin'in hamleleriyle beraber burada bir silah ticareti ve üretim konuları çok ön planda. Belki bunları da buraya yatırım yapmak, tekrar yapmayanların, liderlerin yapmayan kısımlarının ya da iktidarların buralara yöneldiğini de duyacağız. İşte bunu yaptık, işte şurada tekrar bir başlangıç yaptık, silah üretimine yatırım yaptık, bunu yapacağız falan gibi. Bunları duyacağız gibi görünüyor. Ufak tefek böyle ciddi bölgesel, yerel başladı aslında. Küçük ölçekli saldırıları çok duymaya başlayacağız bundan sonra. Zaten Plüto Kova'nın etkisiyle beraber bunlar belli derecelere geldikten sonra aktif hale gelecek ama bu yeni ay, bu yengeç yeni ayı bizim ülkemizde de yerel, küçük ölçekli fanatizm odaklı ama. Hani nasıl bir şey diyebilirsiniz fanatizm odaklı? Parmağını kaldırdı, işte herhangi bir parmağıyla şekil verdi, kalemini tuttu, ben bundan hoşlanmadım, ben bu kalemi daha farklı tutmayı seviyorum. Benim ideolojime uygun değil, o kalemi öyle tutmamalıydı. Hürra, hadi hep beraber sokağa çıkalım. Biz onu alkışlayalım ya da yuhalayalım, neyse artık. Yani oradaki olgular ve toplumun tetiklenebileceği kavramlar her neyse, buralardan herhangi bir küçük el hareketiyle sebebi gerçekçi olsun olmasın bunları duyabileceksiniz. Başlayacak bunlar. Daha fazla başlayacak. Başlamıştı. Yönetildi ya da yönetilmedi. O başka. O ben çünkü basını çok daha fazla takip etmedim ama doğruydu yanlıştı yorum yapmıyorum. Ama bunlar bu yengeç dolunayıyla tekrar gündemimize gelecek. Ülkenin birçok yerinde ufak ufak böyle el kol hareketleriyle gibi inanç sisteminin üzerinden yönetilerek hoşlarına gitti ya da gitmedi diye Sevmedim ben onun bakışını dese bile yani yeter yani bu ortamı isyan ve iki cümle. Aa bana hakaret etti ya da işte bağırdı, canım dedi, canın çıksın anladım ben de bundan hoşlanmadım deyip hürra deyip böyle ufak tefek fanatik olguların ortamlara tekrar yansıdığını göreceğiz önümüzdeki günlerde. Havadaki her şeyde bir takım hareketlilik var. Hava olguları, havada gördüğümüz şeylere takılacağız. Deniz olgularımız var. Sahtecilik olayları var. Aman dikkat, zaten vergi altında hep beraber gümbür gümbür yaşıyoruz. Bir de sahtecilik konuları var. Teknolojinin sahteciliği, teknolojiyi kullanarak sahtecilik olguları ön plana çıkacak. İntiharları görebiliriz. Yani cinayetler var ama intiharlar da var bu döngüde. Cezaevlerini söylemiştim. Ekonomik olarak sil baştan bir döngünün içindeyiz. Bu Şubat ayında, Mart ayındaki orada ay tutulması ve güneş tutulmasının etkileriyle beraber yengeç yeni ayı hepimizin hayatında sıfırdan Türkiye Cumhuriyeti'nde yeni bir döngüyü başlatıyor. Yani lider değişimleri olabilir. Özellikle 2026'ya doğru ciddi bir revizyon, değişimler var. Hani belki arka arkaya bir iki değişim gibi düşünebilirsiniz. Bir tane değil, 3 ay sonra bir daha gibi. Bunları görme şansımız var. Yani şu anda bunları görebiliyoruz ama hani hep beraber yaşayacağız. Herkese, benimle eşlik eden herkese teşekkür ederim. Var mı sormak istediğiniz, söyleyebileceğiniz bir şey, söylemek istediğiniz bir şey? Klasik bir burç yorumu yapmak istemedim. İçimden gelmedi. Yani hissettiğim, yani normalde mesela işte diyoruz, işte yengeçler şunu yaşayacak. Tamam, yengeçler hayatında yeni bir başlangıç yapacak. Hayırlı olsun. <laughs> Onların yeni ayı çünkü. <laughs> Evet, onların yeni ayı. Doğum günleri de kutlu olsun. Hepimize hep beraber bütünün hayrına olsun. Evet, bütünün hayrına olsun. Keyifli bir yıl ve döngü geçirelim. Bu döngünün, burada alınan kararların ürünleri 2026'da kendini net olarak göstermiş olacak. 2026'daki solstice döngüsünde tam görmüş olacağız. 2025'in sonu gibi bu süreçten güçlenerek mi çıkacağız? Evet, güçlenerek. Çünkü ekonominin yani Tam durumunu söyleyemiyorum. Hep beraber yaşıyoruz. Astrolojiyi çok iyi bilenler, özellikle <laughs> sabit yıldızları ve karmayı bilenler neler olduğunu daha net görüyorlar. Şimdi orada Foremen vardı bir önceki yıl Cumhuriyetimizin 29 Ekim zamanındaki tutulması. Sonrasında bir batan Keitos'umuz vardı, izolasyon yaşandı, baskı oldu ekonomide, aşırı baskı yaşadık. O baskı artık kendini toplumsal olarak göstermeye başladı. Yani orada bir baskı vardı. O baskıyı şimdi bu kadar söyleyebiliyorum. O baskıyı görüyoruz. Baskının hepimize, işte dağda yaşayana da, çiftliğinde oturana da, ağacın altında çiçek toplayana da etkisi birebir hepimize yansıyor. Gıda sektöründe çok büyük orada bir düzenleme ve bir takım sorunların ve yeni başlangıçlar da olacak tabii ama gıda, su, tedarik zinciri, buraları da görmek mümkün. Ama bunları yaşamak zorundaydık. Yurt dışında yaşayıp burada oy kullan. <laughs> Evet. Onların tabii bu bizim son seçimlerde çok büyük fark, yani fark değil de seçim sonuçlarını etkileyecek hamleleri oldu. Evet. Yurt dışında yaşayan arkadaşlarımızın, dostlarımızın, aile bireylerimizin orada yaşıyorlar. Gelirleri bizlerden çok daha farklı, kurları çok farklı. Bizim yani mesela burada şunu söyleyebilirim, tam aslında toparlayacaktım ama bunu açık açık. Bundan 5-10 yıl önce yurt dışında yaşayan insanlar, ay bu ülkemizle bizim aramızdaki karşılaştırmayı kendilerine böyle bir Almancı kavramı var ya, işte burası farklı falan diye düşünüyorlardı. Yani ay çok mu pahalı Almanya ya da işte ne bileyim Avrupa. Şu an var ya biz onları 3'e katladık. Bunu katlayacağımızı ben bir yıl önce söylüyordum. Danışanlarıma da söylemiştim. Yurt dışından danışanlarım da var çünkü. Onlardan şöyle anlamadılar. Şöyle bir tepki verdiler. Ne demek ya bizi Almancı diye bizim paramızı nasıl böyle algılıyorsun falan. Ya hayır diyorum ki bakın sizin ekonominiz bizimle çok farklı. Siz çok rahat şartlarda yaşıyorsunuz. Biz ekonomik olarak vergi de biniyor. Giderler ve toleransa baktığınızda 3'e katlıyor, 4'e katlıyor. Şimdi artık oradan gelirken yurda diyorum ki ne getirebiliyorsanız getirin. Burada kalacağınız süre içindeki yiyeceğinizi de getirin. Eskiden Türkiye'den giderken havaalanında çalıştığım yıllarda ben böyle bidonlarla peyniri bilmem ne böyle götürürlerdi. Buradan Türkiye'den giderdi burası uygun diye. Orası çok pahalı diye. Şimdi tam tersi oldu. Bizim ürettiğimiz zeytini burada birebir bir dostumuz söyledi. Biz üretiyoruz o zeytini.
Ama kendi yurdumuzda daha pahalıya alıyoruz ama yurt dışına daha uygun. Arada bu kadar net ve yaşayanların da gelip gidenlerin de söylediği olgular var. 2000, işte 2 yıl önceki, 1 yıl önceki Cumhuriyetimizin üzerinde olan tam 29 Ekim'deki o tutulmanın etkisini kendimiz biz gördük, bunu söylüyorduk ama artık toplum yaşamaya başladı. Yılbaşındaki tutulmaların etkileri de artık vergi sistemiyle kendini deşifre etmeye başladı. Bunları yaşamadan güzel bir şey göremeyeceğiz. Bunları yaşamak zorundayız. Çok acı, ben de içindeyim maalesef. <laughs> Bunu da biliyorum, bile bile. Hani böyle gülümseyerek söylüyorum, kızmayın lütfen. Yapabileceğim bir şey yok çünkü. Size olabildiğince daha düzgün kelimelerle anlatmaya çalışıyorum. Daha ötesi olmuyor. Yani keşke olabilse. Evet, dolarla vurup gelecekleri <laughs> onlara fark etmiyor. İlhan, evet bize oluyor. Çünkü bir de mesela vize sorunları da yaşıyoruz. Gitsek oradan alsak gelsek gidemiyoruz. Gitmeye kalksak uçak maliyeti, ulaşım maliyeti gibi gibi bir takım vize sorunları var. Zaten orada bir baskılanma var. Onları da yaşıyoruz hep beraber. Emin olun yani hep beraber yaşıyoruz. Ben size bunları söylüyorum ama hani kendim de içinde olan biri olarak söylüyorum. Olabildiğince gülmeye çalışıyorum. Gülümseyerek anlatmaya çalışıyorum. Kelimelerimi size göre seçmeye çalışıyorum. Maalesef ama bunları yaşamadan güzellikleri ve birlik duygusunu, başarma duygusunu tekrar yaşamak için bunları yaşamak zorundayız. Biraz önümüzde bir sürecimiz var. Yeni başlangıç dönemindeyiz. En azından bunu söyleyebilirim. Başladı artık diyorum. Yani yeni artık hani böyle nasıl diyelim, gemi kıyıdan hareket haline başladı. Geminizi yeni bir yelkenle, yeni bir rotayla tekrar eyleme geçirmeye başladık. Ve mecburuz artık buna. Çünkü bu harita mecburiyetler içeren bir başlangıç haritası. Bunu ısrarla söylüyorum. Öyle ehvenişer bir başlangıç değil. Klasik bir yeni ay değil, klasik bir solstis değil. Yani hep beraber ülkemizde yeni bir başlangıcın geldiği, yeni kararların alınacağı, kademe kademe de ürünlerini göreceğimiz bir sürece girdik. Hepimize hayırlı olsun. Hep beraber güzellikler yaşayalım. Ben size daha güzel, böyle daha farklı, keyifli şeyler anlatmak istiyorum. İnşallah. En azından başlangıç noktasını söyleyebildim. Burçlara girmek istemiyorum. Belki arada burçlarla ilgili de tekrar konuşuruz. Peki arkadaşlar. Evet, vakit yok. Gemi kalkıyor ve hiç kimse bu geminin kalkışını durduramayacak. Kontrol edilemez bir noktada kalkıyoruz artık. <laughs> Evet, gemi kalkıyor.
Aydınlık geliyor. Evet. Hep beraber güzel, güzel çocuklarımız var, güzel bir gençliğimiz var. İnşallah o gençlikle, güzel güzel yetişmiş çocuklarımızla keyifli bir döngüler diliyorum hepimize. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, buradan kapatayım.